Otomobil Günlüklerim kanalına hoş geldiniz. Bugünkü video konuğum Toyota Corolla Family. Toyota Corolla Family yani Station Wagon versiyonu. Toyota Corolla ilk defa 1966 yılında tanıtıldı ve 1974 yılında, yani tanıtıldıktan 8 yıl sonra dünya çapında en çok satılan otomobil unvanını kazandı. 2021 yılı itibariyle ise 50 milyon adet Corolla satılmıştı. Araç dünya üzerinde Toyota Sprinter, Toyota Auris, Daihatsu Karmann, Holden Nova ve Suzuki Swace isimleriyle anıldı ve farklı markalar adında da farklı versiyonlarında tabii ki üretilmişti arkadaşlar. Benim test konuğum olan araçsa 7. nesil E100 kasa kodlu Toyota Corolla. Bu otomobil Haziran 1991 yılı itibariyle üretildi ve 2002 yılına kadar üretimi devam etti. Araç Japonya, Kanada, İngiltere, Türkiye, Avusturya, Avustralya, Yeni Zelanda, Tayland, Endonezya, Malezya, Filipinler, Pakistan ve Vietnam'da üretildi. 4 kapılı sedan, 3-5 kapılı hatchback, 2 kapılı kupe ve 5 kapılı station wagon versiyonları üretilmişti. Aracın sedan ve hatchback versiyonunun rüzgar sürtünme katsayısı 0.33, liftback versiyonu 0.30 ve station wagon versiyonu 0.36 idi. Japonya, Asya, Kuzey Amerika, Avrupa ve Yeni Zelanda için farklı farklı varyasyonları vardı. Benim test konum olan araç Avrupa için üretilen versiyonu. Bu nesil Toyota Corolla ülkemizde efsane kasa olarak geçer. Aslında bu efsaneliği de tarihte kanıtlanmış bir otomobil. 1995 yılında Alman Otomobil Derneği'nin yapmış olduğu bir araştırma var. 4 ve 6 yaşındaki arabaların güvenilebilirlik araştırmasını yapıyor bu firma. Ve bu araştırmaya göre 4 yaşındaki arabalar için 1000 arabada 5.3 kayıtlı arızayla Toyota Corolla lider oldu. Bu nesil Corolla'dan bahsediyoruz. Arıza ortalaması 10.1'di ve ortalamanın da yarısı kadar altındaydı bu otomobil. Bu 4 yaşındaki arabalar için yapılan araştırmada Volkswagen Golf 12 arıza ve 6 yaşındaki araçlar araştırmasında da Golf 21.8 arıza vermişti. Bu sınıfın en kötüsü ise 38.3 arıza ile Fiat Tipo'ydu. Bu arıza sayısı 6 yaş için yapılan testlerde 44'e çıkmıştı. Yani Tipo'nun 44 arıza yaptığı yerde bu otomobil 5.3 arıza yapmış. O yüzden burada dünyanın en arızasız kendi segmentinde otomobil olma unvanını da kazanmış arkadaşlar. Şimdi gelelim Corolla'nın diğer detaylarına. Bu otomobil tabii ki tek motor tipiyle satılmadı. Dünya çapında 1.3 litre, 1.33 litre, 3 farklı 1.5, 2 farklı 1.6 ve 1.8 olmak üzere tamamı atmosferik benzinli motorlarla 2 litre ve 2.2 litrelik dizel ünitelerle satılmıştı. Manuel olarak 4 ileri, 5 ileri, 6 ileri versiyonları vardı ve otomatik olarak 3 ve 4 ileri otomatik şanzımanlar kullanılmıştı. Tabii bu şanzımanlar CVT değildi, tork konvertörlü şanzımanlardı. Benim test konuğum olan araç XEİ Family diye geçen versiyonu. Araç 1998 model ve üzerindeki motor 1.6 litrelik atmosferik 4 silindirli benzinli bir motor. 114 beygir güç ve 145 Nm tork üretiyor bu motor. 0-100 hızlanması fabrika verilerine göre 10 saniye ve 5 ileri manuel bir şanzımanı var. Bagaj hacmi 400 litre civarında, 394 litre gösteriyor ama daha büyükmüş gibi Yani neresini ölçtüklerini, nereden nereye ölçtüklerini merak ediyorum açıkçası. Çünkü daha büyük bir bagaj alanı var ve 50 litrede depo kapasitesi bulunuyor. Şimdi Corolla'nın detaylarına geçelim hep birlikte. Ön tarafta görüyorsunuz arkadaşlar, böyle yatay formlu far grupları var. Bu yandaki farlar bu otomobilde sinyal değil. Sinyaller alt tarafta. Şurada sinyal olan versiyonları da var. Ama bu otomobilde burası sinyal olarak yanmıyor. Yine ortada standart bir Toyota panjuru ve küçücük bir Toyota logosu görüyorsunuz. Yan tarafta burada kapaklı jantlar var. O yıllarda bu otomobillerde en çok kullanılan jant modeli buydu. Ve bu jantlar 14 inç arkadaşlar. Corolla'ya yandan baktığımda tek ve derin bir omuz çizgisi olduğunu görüyorum. Aslında çok standart bir tasarımı var bu otomobilin. O dönemin Japon otomobillerine çokça fazla benziyor. Hatta Japonya'da bunun neredeyse aynısı olarak üretilip satılan farklı Toyota modelleri de var. Çamurlukların yanında sinyal lambaları bulunuyor ve kapı kuşakları alt tarafta yer alıyor. Paşalıklar da oldukça güzel durmuş gözüküyor. Yukarı kısma geçtiğim zaman burada tavan rayları var. Bunlar siyah renkli ve sol A sütunun üzerinde bir tane anten yer alıyor. Bu da o dönemin güzel detaylarından bir tanesi, birçok otomobilde olurdu. Şöyle arkasına doğru geçelim. Arka tarafta tamponların altı siyah bir plastikle kaplanmış ve burada gövde rengi tamponlar var. 1.6 XEİ Toyota Corolla yazıları yer alıyor. Orta tarafta da bir tane Toyota logosu var. Camda da 16 valf EFI motor yazısı bulunuyor arkadaşlar. Bu otomobil Türkiye çıkışlı ve burada Akdemir Otomobil İzmir Corolla Family yazılarında görüyorsunuz. Bagaj kapağını açalım şuradan. Dönemine göre güzel detaylar var. Mesela burada uzayıp kısalabilen bir pandizotumuz yer alıyor arkadaşlar. Uzayıp tutturabiliyorsunuz. Şu kısmı sabit bu şekilde kalıyor. Hoparlörler bagaj kapağının içerisinde yer alıyor. Altı bir halıyla kaplı, kenarları da plastik parçalarla kaplı. Tabi arka koltuklar 60'a 40 oranda yatabiliyor burada. Koltuklar isterseniz normal yatırabiliyorsunuz. Normal yatırdığınızda dümdüz bir alan oluşmuyor. Fakat minder kısmını kaldırıp yatırırsanız o zaman dümdüz bir alan oluşuyor ve burada kocaman bir yükleme alanınız oluşmuş oluyor bu otomobilde. O da güzel bir detay. Şimdi burayı kapatalım ve arkasına geçelim. Kapılar çok yalıtımlı değil, çok güzel de hissettirmiyorlar ama kapı içleri oldukça güzel. Kapı içlerinde burada krom kaplamalar var. Bu dört kapıda da var. O dönemin premium otomobillerinin detaylarıydı bunlar ama bu arabada da mevcut. Şurada böyle deri oldukça yumuşak. Abi baksana, yumuş yumuş bir malzeme var. Şurası kumaş kaplı. Arka camlar manuel geliyor. Burası da plastik. İçerisine geçtiğimde koltukları görüyorsunuz. Tabi araç sahibi koltukların üstünü kaplatmış. Güzel dolmuş. Birçok bence döşemeye göre daha güzel. Sıfıra sıfır yapmışlar, dikmişler bunu. Koltuk kafalıklarının bir çıkıntısı var ama arkada uzayıp kısalan kafalıklar bulunmuyor. Güzel tarafı arka emniyet kemerlerinin tutma yerleri de var mesela. O da hoşuma giden bir detay oldu. İçerisine bindiğimde arkadan ön tarafa bakış bu şekilde arkadaşlar. Ön koltuklar bir hayli aşağıda bu otomobilde. O dönemin Japon tasarımı böyleydi. Camlar biraz geniş, hatta bayağı bir geniş ve ön koltuklar Aşağıda, arka koltuklar yukarıda. Bu da sürüş zevkini artıran bir unsur. Araçta baş mesafesi şöyle. <laughs> Bayağı iyi abi. 10 parmak baş mesafesi var. Bakın şuradan kafamı kaldırayım. Arka bagaj için bir tane aydınlatma var. Bir aydınlatma burada orta tarafta var. Ön tarafta aydınlatma bulunmuyor arkadaşlar. Aydınlatmaların yeri iyi bence. Gayet güzel. Hem bagaj için var hem genel iç mekan için var. Yani bu bir oturma odası aydınlatması gibi orta tarafta yer alıyor bu otomobilde. Tabii şöyle göstereyim. Mesela buradaki seyir zevki de oldukça güzel. Bu arabaya bindiğin, yolculuk yaptığın zaman burada bir hayli keyif alıyorsun. Yine ayarlı emniyet kemeri mandalları var. Bu arabada benim dikkatimi çeken şey şu. Koltuklar çok yer kaplamıyor ve aracın içerisindeki hiçbir şey, detay çok yer kaplamıyor. O yüzden elimi kolumu istediğim gibi sallayabiliyorum. Buradaki alan acayip ferah. Yani arka tarafta aşağıda oturuyorum. Evet, ön koltuklara göre yukarıda, yere göre aşağıda oturuyorum ama çok ferahım yani, böyle bir detayı var. Diz mesafesi bu şekilde. Benim boyum 1.78. Orta tarafa geçtiğim zaman orta tarafta bir tane şekerlik bulunuyor. Bir şaft tüneli bulunuyor ve ön tarafta bir kovalık yer alıyor. Gelelim öne. Buradaki hissiyat da muazzam değil. Yine burada bir çıkıntı koymuş Toyota şoför için ve sağ ön yolcu için. Burada sol ön cam tek tuşla otomatik açılıp kapanıyor. Sağ tarafa basmatik açıp kapatıyorsunuz. Şuralar yine aynı malzemeden kullanılmış. Kapı içi gözü sadece sol tarafta var. Şöyle göstereyim. Sağ tarafta bir kapı içi gözü bulunmuyor. Koltuklar. Abi koltuklar oldukça rahatlar. Bakın şuradan size koltuk kumaşlarını göstereyim. Eskimemiş, sıfır gibi duruyor. Sahibi de eskimesin diye üstüne bunları yaptırmış. Oldukça güzel kumaşları var. Yan tarafları da suni deri. Burada sadece birazcık eskime var. Tabii bu koltuklarda derinlik ayarı bulunmuyor arkadaşlar. İleri geri ve sırtlık ayarını yapabiliyorsunuz sadece. Gelelim içerisine. Bakın buralar yumuşak plastik malzemelerle bezenmiş. Şuralar öyle. Şu aşağı kadar böyle iniyor. Burada sis lambası, iç ışık şiddeti ayarı yer alıyor ve havalandırma menfezi var. Yan aynalar buradan lüllükle ayarlanıyor. Lüllüklü ayarları var. Direksiyonu burada 3 kollu bir direksiyon var. Bu direksiyonu ben bir hayli seviyorum. Bazı daha farklı Toyota modellerinde de kullanılıyor. Ele oturuşu güzel. Bu arabada da bunun 2 kollu olanı var, 3 kollu olanı var. Airbag'de 4 kollu olanları var ama bu 3 kollu versiyonu. Orta tarafta standart Toyota kadranlarını görüyorsunuz. 265.000 kilometrede bu otomobil. Solda hararet ve devir göstergesi, sağ tarafta hız ve yakıtı görüyorsunuz arkadaşlar. Bu arabada en çok sevdiğim şey kontak anahtarının giriş yeri. Bunu bir hayli beğeniyorum ben. Direkt bana bakıyor ve oldukça kolay bir giriş yeri var. Sağ tarafa geçtiğimde burada iki tane havalandırma menfezi, yanında bir Casio saat, onun altında bir kaset çalar, dörtlü flaşör, arka cam rezistansı ve onun altında klima. Bu arabada klima bulunuyor. Onun alt tarafına indiğim zaman burada kocaman bir göz var, alan var. Onun altında bir 12 volt çıkışı ve bir tane şöyle şekerlik yer alıyor. Burada da eşya gözü bulunuyor. Vites topuzu, ben bu arabanın vites körüğünü çok seviyorum. Bu çok eskimeyen bir malzeme ve oldukça güzel bir malzeme. Böyle vitesle oynaması acayip hoşuma gider her zaman. Ne zaman efsane kasa bir Corolla'ya binsem o zaman hoşuma gider. Hemen onun arkasında bir tane el freni kolu bulunuyor ve kol dayama bulunmuyor. Sağ tarafta bir tane torpido gözü var. Bu standart bir torpido gözü. Kilit de bulunmuyor burada. Yukarıda sağ güneşlikte ayna bulunuyor. Sol güneşlikte ruhsatlık bulunuyor ve otomatik kararma özelliği olmayan bir içlik aynası yer alıyor. Corolla'nın iç ve dış detayları böyleydi arkadaşlar. Bu arabada hoşuma giden bir şey de şu.
Bakın şuraları kadar plastik kaplama var. Tavan ondan sonra geliyor. O yılların Japonlarında bu çok kullanılırdı. Bence şimdi de kullanabilirler. Hem görseli güzel hem de eskimiyor ve daha güzel gözüküyor. Şimdi araç sahibini yanımıza alalım. Aracın hikayesini dinleyelim ve sürüşüne bakalım. Hadi gidelim. Hüseyin abi hoş geldin.
Merhaba.
Dünyanın en sorunsuz C segmenti otomobili Türkiye'de üretiliyor desek yalan söylemiş olmayız. Değil mi?
Evet, sanırım öyle.
Bir de şey vardı, şey geyiği vardı. İşte Toyota'nın pişman olduğu araba. Niye hiç arıza ver? Niye abi pişman olsun adam? Ne güzel reklam yapmış işte kendine reklamını. Abi Corolla'nın hikayesini dinleyelim. Seni tanıyalım önce ve öyle başlayalım abi.
Ben Hüseyin Ulusoy. Özel bir şirkette satış departmanındayım. Aracımız 97 model. 200 küsür bin kilometrede.
265.195.
Evet, yaklaşık bir senedir biz de 2 aylık bir süre sonunda aracımıza kavuştuk. Çok aradık.
Ne kadar almıştın abi o zaman?
Geçen sene Ağustos ayında 175 bin liraya almıştık aracı.
Şimdi peki Temmuz ayında
Şimdi 320 bin lira civarı görüyorum ilanlarda.
yani enflasyon çarpı 1 demiş olduk. Böylelikle.
Maalesef evet.
Evet abi. Çarpı 2 pardon. Abi peki aldıktan sonra ne yaptırdın arabana? Bir şey yaptırdın mı? Herhangi bir bakım vesaire, ekstra bir şey. LPG de var. Atiker bir LPG'si var bu arabanın.
Herhangi bir bakım, yani yağ bakımı dışında bir bakım yaptırmadık. Zaten aldığımızda trigeri, baskı balatası değişmişti. Genel hatlarıyla bakımlı bir araçtı.
Hı hı.
Yağ bakımı dışında, evet, yağ bakımı dışında bir bakım yaptırmadık.
V da yeni ben gördüm orada.
Söyledikleri gibi genel hatlarıyla sorunsuz bir araba. Biz şu an için gayet memnunuz.
Kaç bin kilometre oldu abi kullanalı?
Aşağı yukarı 30-40 bin kilometre olmuştur.
Bayağı da kullanmışsınız. Bayağı kullanmışsınız ha.
Evet, bayağı bir köye gitti geldi babam.
Tabi baba emekli askeri olunca abi, emekli askeri personel olunca emeklilikte bol bol gezerler abi.
Aynen, emekli olunca köye yerleşme durumu oldu. Köy için çok gidip geldi.
Olsun. Şimdi Toyota da severler gerçi onlar. Toyota gerçekten güzel araba. Şimdi abi Corolla, ya ben bu arabaya bakınca hep şey diyorum. Seninle epeydir konuşuyoruz. Bir türlü denk getirememiştik. Bugüne nasip oldu. Canım Toyota'm diyorum mesela bu arabaya baktığım zaman. Çünkü gerçekten de pamuk gibi bir araba bu araba. Corolla'nın içerisine bindiğinde direksiyon aslında dışarıdan bakınca çok büyük değil ama içine bindiğin zaman konsolu küçük bu arabanın. Çok büyük bir konsolu yok. Ön cama yakınsın. Direksiyonu da o konsola göre biraz büyük kalıyor. Ama buradaki malzemelerin kullanımı, erişimi oldukça kolay. Her tarafa rahat erişebiliyorsun. Konsol kısmına baktığın zaman araba dar gibi duruyor ama yan yana oturduğumuzda koltuklar çok büyük olmadığı için burada da bir mesafe var yani aramızda. Günümüz C segmenti arabaları daha geniş ama bu arabaya göre genişlik olarak. Bu da günümüzdeki B segmentlerinden bile daha geniş. Hani genişlik olarak ikisinin arasında diyebiliriz. Şimdi bununla beraber aracın süspansiyonlarından bahsedelim. Önde MacPherson kullanılıyor. Arka tarafta bir yarı bağımsız süspansiyon var arkadaşlar. Ya bu süspansiyon sistemi gerçekten konforlu. Oldukça rahat ediyorsun bu arabanın içerisinde. Bozuk yollara girdiğin çıktığın zaman mesela şöyle logar kapaklarından geçeyim. Bak pat küt yapmıyor bu yaşta bile. Bak şura mesela.
Padır kütür ses yok. Sadece arka taraftaki suyun sesi geldi. Bak şuradan geçelim. Oldukça usturuplu, güzel, kaliteli bir süspansiyonu var. Zaten bu arabayı sevdiren şeyler bunlar. Fiyat çok yukarıda değil. Ulaşılabilir bir seviyede. Güzel bir süspansiyon, kaliteli bir iç mekan ve sorunsuz bir otomobil. Bu her markada alabileceğiniz, karşılaşabileceğiniz bir şey değil. Mesela bu otomobilin içerisinde bindiğin zaman hissettiğin şeyleri yeni bir Corolla'nın içerisinde bindiğin zaman hissetmiyorsun. Evet, onlar da sorunsuz. Ama bu otomobil gerek süspansiyon sistemi, gerek vites geçişi, gerek koltuk kalitesi, her şeyiyle daha yukarılarda bir otomobil. O yüzden zaten çok fazla satılmış ve çok fazla meşhur olmuş. Hala da çok fazla satılıyor ve beğeniliyor bu otomobil. Süspansiyonları yumuşak ama tabii yola çıktığın böyle virajlara girip çıkarken de böyle acayip salınım olmuyor arabanın içerisinde. Yumuşak yüzlü, yumuşak huylu bir süspansiyonu var. Tabii bu station wagon versiyonunun arka tasarımından dolayı birazcık böyle virajlara girip çıktığın zaman korkabilirsin. Ama virajlara rahat bir şekilde girip çıkabiliyorsun bu otomobilde. Sportif bir direksiyonu yok. Süspansiyon sistemi aralarda olduğu için yani konforlu bir yapısı var. Ama virajlara girip çıktığın zaman da belli bir yerden sonra sertleşiyor böyle. Birazcık yan yatıyor. Orada kalıyor. Ondan dolayı da uzun yolda güven veren bir araba. Yani bu arabayla uzun yola çıkıp da bunu anlatan çokça kişiyle karşılaşırsınız. Ya efsane Corolla ne güzeldi uzun yolda falan diyen çokça kişiyle karşılaşırsınız.
Çok keyifli.
Tabii yere de yakın bir araba. Bunun da burada bir etkisi var. Tasarımın da etkisi var. Ama genel olarak bu otomobilin süspansiyon sistemi konforlu. Yol tutuşa zaten birazdan tekrar geçeceğiz. Koltuklarına geleyim. Koltukların tabii bir derinlik ayarı yok ama ya çok rahat koltukları var. Minderleri çok uzun değil, tamam eyvallah. Ama koltuklar bir hayli rahat. Benim amcamda vardı bunun 1.3 sedanı. Şimdi kedisi var abi 1.9 dizel, hala bunu özler mesela. O çok güzel arabaydı diye. Çünkü hem sorunsuz sıkıntısız ne yaparsan yap gidiyorsun. Yani arabada gidiyorsun abi. Ne olursa olsun sen gidebiliyorsun. Böyle bir sorunsuzluk yapısı var bu arabanın. Ve sürüşü de gerçekten keyifli. O yüzden bu arabayı kullanan kişiler çokça fazla severler, beğenirler. Tekrar kullanmak, tekrar almak isterler. Efsane kasa Corolla. O yüzden zaten bunun yıkığı bile dünya para. Mesela bunu yıkığını bile almak istesen bir sürü para vermen lazım. 250'nin altına doğru düzgün ilan yoktur bu arabada muhtemelen.
Evet, altı olan da 1.3'ler. 1.3'ler bir tık daha altta.
Evet, 1.3'leri performanstan dolayı biraz daha altta.
Evet.
Tabii onların donanım seviyeleri de bunlar gibi değil. Biraz daha düşükler. Tabii çekişi de zayıf buna göre o 1.3 versiyonların. Şimdi arabanın direksiyonu, direksiyon hidrolik bir direksiyon ama net bir direksiyonu yok. Tabii o dönemlerde üretilen Toyota'ların böyle bir iddiası da yoktu zaten. Güzel bir yol tutuş, iyi bir konfor ve dayanıklı bir otomobil. Kullanışlı, dayanıklı bir otomobil. Bu otomobil bunların hepsini sunuyor. Ama sportif bir iddiası yok zaten bu markanın. Markanın var ama bazı modellerde var. Bu bir Supra değil, bu bir Corolla. Ha, yeni Corolla'larda daha net direksiyonlar var. Bu da güncellenen artık günümüzdeki yaşam şartlarına uyum sağlamak için. Günümüzde yollar güncellendi, her şey değişti. Daha farklı ihtiyaçlar var. Artık bu ihtiyaçlara cevap vermesi gerekiyor firmaların ama o yıllarda Bu şekildeydi. Ha bu şekilde olması bugüne de hitap ediyor. Bak bu da bir gerçek yani. Bugün de bu arabayı alıp kullandığın zaman bir eksiklik hissetmiyorsun. Hatta yani bu fiyata bakıyorsun, arabaya bakıyorsun, yılına bakıyorsun. Çok güzel be diyorsun. Yani bunların hepsine göre baktığın zaman çok güzel diyorsun. Aracın yalıtımına gelelim. Abi yol sesi 70'ten sonra geliyor. Motor sesi 2500-3000 devir civarında aşağı yukarı o aralıkta gelmeye başlıyor. Rüzgar sesi de 100 km hızdan sonra şu yaşta bile gelmeye başlıyor. Tabii yalıtım olarak zaten kapıların sesinden de duydunuz. Kapıların da yanında yöresinde çok ciddi bir yalıtımı yok bu otomobilin. Ama dediğim gibi bu paraya alabileceğiniz en konforlu vites geçişiyle bile, mesela vitesin konumu çok güzel. Vites geçişi çok net. Hafif bir sallantı var burada ama tabii yaş da geçti. Ama ya yollar o kadar belli, debriyaj o kadar güzel, o kadar keskin ki çok hoşuna gidiyor arabayı kullanması. Hani yoğun trafikte mesela bir arabayı kullanırsın. Manuel bir arabaysa bir yerden sonra kolun bacağın ağrımaya başlar. Bunda daha az ağrıyor. Çok kolay bir sürüşü var. Tek sıkıntısı şu bu arabanın. Debriyaj kolu birazcık uzakta, biraz yakın kullanman gerekiyor. Bacağın uzun değilse. Böyle yatarak kullanmaya çok müsait bir araba değil. Bence bu bilinçli olarak da yapılmış olabilir. Bizim arabamızı güvenli kullanın kardeşim diyebilir. Çünkü Toyota tarafında veya Japon otomobillerinde bazı güvenlik detayları çok önemli ve vazgeçmiyorlar. Onlar varsa hep kullanıyorlar onları. Mesela airbag gibi. Şimdi yeni arabalarında bakıyorsun en boşunda da en dolusunda da en küçüğünde de en büyüğünde de 7 airbag standart. Böyle standartları var. O yüzden Toyota bunu bilerek de yapmış olabilir. Japon kafası birazcık farklı çalıştığı için söylüyorum. Yani Japon benim için hep şeydir mesela, güvenilirdir. Her işte. Japon'un nesi sorunlu? Hiçbir şeysi sorunlu değil abi. Adamlar böyle yapıyorlar. Bu da öyle bir otomobil. Şurada bir abi müsaadenle gazlayalım mı?
Buyur.
Bakalım arabamızın sıfır yüzü nasıl? Şurada böyle çok az bir iniş var. Sonra tekrar çıkış var arkadaşlar. Ben şurada gazlayacağım. Şöyle benzini alalım abi. Benzinle yapalım.
Benzin var mı?
Güzel de motor sesi var. Bu EFI motorları iyidir abi. 6500'lere kadar çeviriyor. 90, 100. 100 kilometrede 3000 devirde gidiyoruz arkadaşlar. Devir oranları tabii çok yeni otomobiller gibi değil. 100, 3000, işte 120'lerde gittiğin zaman aşağı yukarı 3500 devirlerde falan gidiyorsun. Ama bunun şöyle bir getirisi var. Mesela bu arabada uzun yola çıktığın zaman 3000 devirde 100 kilometrede 3100, 3200 devirde 110 kilometrede bir viraja, bir yokuşa gir çık mesela, bu araba düşmez kolay kolay. Dolu da olsa gidersin yani arabada. Çok böyle fazla vites değiştirmezsin. Özellikle devir çevirdiği için bunu yapıyor aslında. Tork üretiyor çünkü.
Tork ürettiği için rahat gider. Yani çok bagajı yükledin. Arabada 5 kişi var falan, ona bir şey diyemeyeceğim. O zaman çekersin 4'ü ama ekseri olarak 5. viteste gidebileceğim bir araba bu araba.
Evet, çok fazla düşmüyor. Hafif ondan da sanırım.
Tabii hafif bir araba.
Bayağı hani devirli bir şekilde yol alabiliyorsunuz.
Tabii bunun mesela bunun kullanıcısı o performansını da sever bu arabanın. 1.6'dır, atmosferiktir ama yenilerden iyidir performansı. Gerçi yeni Corolla'lar da kötü değil. 1.6 olanları kötü değil. Onların da performansı yine iyi ama bu arabada da o yıllara göre baktığın zaman Honda ve Toyota atmosferikte ön plana çıkıyor. Bu yıllarda alacağım bir Golf veya bir Opel bu kadar performanslı değil motor anlamında. Ki bu performansla beraber sorunsuzluk da sunuyor. Peki abi yakıt tüketimini sorayım sana. Yakıt tüketimin nedir bu arabada?
Litre bazında hani çok emin olmamakla beraber ya şöyle söyleyeyim, lira bazında söyleyeyim, 1 liranın altında yakan ender otomobillerden bir tanesi hala şu piyasada.
Bu LPG'de mi?
Şeyde LPG'de söylüyorum.
Aha.
Benzinde açıkçası hiç ölçmedim. Ama LPG'de çok memnunuz. Aşağı yukarı 70-75 kuruş yakıyor hala.
Anladım abi. O zaman yani senin bu arabanın aşağı yukarı 10 litre civarında şehir içinde bir benzin tüketimi var. 9, 10, 8 o aralıkta bir tüketimi var. Benim de efsane Corolla'da tükettiğim veriler bunlar. Doğru veriler bunlar. Şehir dışında da aşağı yukarı 6 litre civarında bir yakıt tüketimi oluyor. Yakıtı da gerçekten güzel olan bir araba. Tabi bu senin kullanımına bağlı. Arabada kaç kişi olduğuna bağlı. 7 de yakarsın, 7,5 de yakarsın. Ama ortalama tüketim bu şekilde oluyor arkadaşlar. Efsane kasa Corolla araçlarda. Abi peki bu arabada en sevdiğin ve sevmediğin şeyleri sorayım sana. Corolla'nın nesini seviyor, nesini sevmiyor?
Geleneksel olması çok güzel. Arıza vermemesi çok güzel. Bu kapıların açılma hissiyatı çok güzel. Sevmediğim özellikleri yalıtımı diyebilirim. Hani senin de bahsetmiş olduğun gibi yalıtım yenilerinde de öyle. Japonlarda biraz yalıtıma çok önem vermiyorlar. Yalıtımından memnun değilim. Onun dışında genel hatlarıyla efsane kasa tabirini tam olarak açıklıyor açıkçası. Beni şaşırttı. Çok memnunuz. Daha evvel Focus 2 vardı. Focus 2'den geçtik. Performansı Focus 2'ye göre daha iyi. Focus 2 biraz daha hantal, ağır kalıyordu.
Hı hı.
Focus 2 ama ilk etapta Focus 2'nin tokluğu yok gibi ama yola çıktığınızda çok böyle hani hissediyorsunuz, güvende hissediyorsunuz.
Hı hı. Bir de tabii abi şimdi Japon grubu böyledir. İlk binersin böyle bu arabalara. Böyle çok zayıf, kaportası çok tangır tungur gelir. Böyle ilk zaman geçirmelerin çok keyifli olmaz. Sonrasında bu araba mesela öyle değil. Bunun yeni kasaları biraz daha tangır tungur geliyor bana. Bu daha iyi onlara göre. Ama hani biz biraz zaman geçirdikten sonra o atikliği mesela bu arabada da var. Atik bir motoru var bu arabanın. Böyle pıt diye bir yere girip çıkabiliyorsun, atmosferik ama vites değiştirme hızı bunlar gerçekten çok idealdir. Bir de pıtır pıtır böyle çok büyük değil, çok küçük değil. Her yere rahat bir şekilde girip çıkabilirsen. Bütün dünyanın kabul ettiği bir araba Corolla. Bütün dünya Corolla'yı kabul etmiş ki 50 milyon tane araba satmış adamlar. Sadece Corolla modelinden 50 milyon tane araba satabilmişler. O anlamda herkese hitap edebilecek bir araba olduğunu söyleyeyim. Bir de senin en memnun eden şeylerden biri şudur bence.
Ya bu parayı aldığın arabada herhangi bir sorun sıkıntı yaşamadan keyifle biniyorsun. Bu mesela insanları çok korkutan bir şey. Zaten o yüzden de bunların fiyatı biraz daha yüksek.
Evet, çok önemli. Rakiplerine göre, yani o model araçlara göre bir miktar yüksek, evet.
Evet, şimdi ben biraz da yol tutuşundan bahsedeyim. Ya şimdi süspansiyon sistemi tabii biraz yumuşak olduğu için bu arabada böyle virajlara girdiğin zaman özellikle sıkı sert bir virajsa bir tık böyle şeyiniz oluyor, yan yatmanız oluyor. Arka tarafta tabii daha uzun olduğu için arka tarafta da onu hissediyorsun ama ya süspansiyonu bu arabanın konfor ve yol tutuş dengesini güzel kurabilen bir sistem. O yüzden virajlara girdiğin zaman biraz yan yatsan dahi çok böyle daralmıyorsun. Çok rahat 120, 130, 140 viraja giriyorsun, çıkıyorsun. Yol tutuşu olarak da böyle bir otomobil Toyota Corolla efsane kasa. Abi çok teşekkür ederim bu arabayı getirdiğin için. Ben şöyle sallıyordum ama yine de bir daha dur, bir tane daha yapalım.
Rica ederim.
Hah, şöyle. Gerçekten eğlenceli bir gün ve eğlenceli bir video oldu. Baksana abi şu genişliğine falan ya. Gerçekten güzel araba. Kesinlikle tavsiye edeceğim nadir arabalardan bir tanesi. Bak mesela bende Corolla, Civic ve W124 hastalığı var abi. Ortak noktası ne? Sorunsuzluk.
Evet.
Bu gerçekten otomobil sektöründe çok önemli bir şey. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi ve altına yorum bırakmayı unutmayın. Görüşmek üzere.